Herkese merhabalar. Bugün bu sabah bir yere başvuru yaptım. Normalde çok fazla yerlere başvuru yaptım fakat bir yerden bana geri dönüş geldi. Mülakata çağırıyorlar. Yarın sizle birlikte mülakata gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Nasıl sürecek, nasıl geçecek bilmiyorum. Olumlu mu geçecek, olumsuz mu geçecek bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Sizle birlikte videonun sonunda her şeyi öğrenmiş olacağız. Evet, diğer gün oldu ve buz gibi bir sabah. Ve şimdi tarihi söyleyeceğim ilk başta ben size. 3 Aralık şu anki tarih. Bu videoyu ben Şubat ayında yayınlayacağım ama Aralık ayındayız. 3 Aralık artık bana şanslı mı gelecek, şanssız mı gelecek onu göreceğiz. Güneş kremimi sürdüm, dişimi fırçaladım. Deodorantlar, parfümler sıkındım falan, o kısımları çekmedim. Üstüm giydiğim zamanları falan çekmedim. Öyle. Şimdi bir tane İETT otobüsüne bineceğiz. Oradan metroya gideceğiz. M3 metrosuna. Metrodan da İkitelli'ye gideceğiz. İkitelli'den de yürüyeceğiz ve merkeze ulaşacağız. Kurumun merkezine ulaşacağız yani. Nasıl bir yer falan hiçbir şekilde bilmiyorum. Sadece haritada canlı konum göster kısmında etrafa baktım. Binayı gördüm. Hangi binaya girmem gerektiğini biliyorum ama ondan sonrasını tabii ki bilmiyorum. Bakacağız. Bu vlog ne kadar uzun olur, ne kadar kısa olur falan bilmiyorum. Hani böyle sağlık kağıtlarım var şu an benim. Ama üstünden 6 ay geçtiği için belki yeniden o testleri yaptırabiliriz. Belki o kısımları falan çekerim eğer ki onaylanırsa. Onun haricinde bilmiyorum. Çok nefes nefese kaldım. Niye öyle oldu? Heyecan yaptım. Ve gece boyu hiç uyumadım yani. Diğerki gün, dün <laughs> saat 1'de kalkmıştım. Birden beri uyumuyorum. Diğerki gün oldu. 24 saat olacak yani öğlen olduğu zaman. 24 saatimi tamamlamış olacağım uykusuz bir şekilde. Öyle. Umarım güzel sonuçlanır. Ben aralarda açarım yine. Bir şey diyeceğim. Buraya bir tane daha araç geldi. O araç ağzına kadar dolu. Ve ben bu saatlerde hani böyle iş saati saat 8-9 arası ya. Hani saat 9'da artık insanlar işinde olur diye tahmin ederekten. Hani dedim ki hani şey olmaz, kalabalık olmaz, trafik olmaz vesaire. Ablam dedi ki çok fazla trafik olacak. Yani saati böyle geçmiş gibi düşünme dedi. Trafik olacak dedi ve galiba doğru çıktı dediği şey. Saat 9.30'la 10.30 arasındaki bir anlaşma yaptık. Görüşme saati olarak.
Bakalım yani yetişebilirim diye düşünüyorum. Zaten 10.30'a kadar kesin yetişirim de böyle ben 10 gibi orada olmak istiyorum. Hani böyle tam ortayı bulmak istiyorum. Bakalım. Bu arada abone olmayı, mutlaka like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Otobüs az kalsın kaza yapacaktı ve çok ramak kala kurtulduk. Bir de şu anda benim geç kalma gibi bir şeyim var. Normalde trafik olur diye konuşmuştuk ilk başta sizinle birlikte. Ama trafik yoktu. Daha sonrasında bir anda trafik oldu. Böyle aralarda tıkanmalar falan oldu yolda. O yüzden birazcık şey oldu. Geciktim. Ama yine sıkıntı değil. Saat 10 gibi orada olurum diye tahmin ediyorum. Onun haricinde bir tane adam sesli bir şekilde Reels izliyordu. Ondan sonra bir tane adam ona bağırmaya başladı. Onu kısacaksın, rahatsız ediyorsun diye. Bir gerginlik orada. Bir tane adam araba İETT'nin yanına yaklaştı, bağırdı. Ben her sen durakta durduğun zaman durmak zorunda mıyım diye. Yani başımıza gelmeyen kalmadı cidden ya. Şimdi metroya gidiyorum. Metroyla da 3 durak gideceğim. Ondan sonra bakacağız. Acaba nasıl sonuçlanacak? Çok heyecanlı. Metro çok kalabalıktı ve ben bu metroyu ilk defa bindiğim için, aslında ilk defa binmedim ama uzun yıllar sonra ilk defa bindiğim için hangi durakta hani inmem gerektiğini, hangi durakta hangi kapı açılıyor vesaire onları bilmediğim için çok stres oldum. O strese bağlı olarak da maalesef bir küçük idrar geldi. <laughs> O beni zorluyor şu an. Şimdi nerede olduğumu vesaire hiçbir şekilde bilmiyorum. Haritayı açacağım. Nasıl olduğunu, nasıl gidildiğine bakacağım. Ve kamerayı açtığım zaman mülakatın iyi geçip geçmediğini ya da işe alındığımı söylerlerse de işe alınıp alınmadığımı söyleyeceğim. Çok heyecanlı ama bu tuvalet işini acilen halletmem lazım. Yani nerede yapacağım bilmiyorum. Evet, ben görüşmeden çıktım. Hatta evime yaklaştım bile. Sonradan açmak aklıma <laughs> geldi vlog. Fiyat konusunda pek anlaşamadık. Çok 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 düşük, piyasanın çok düşük altında bir fiyat verildi. Ama yeni yıl zamı zaten gelecek. Aralık ayındayız şu an. Yani bu video Şubat'ta falan yayınlanır da Aralık ayındayız şu anda. Şubat gibi zamlı fiyatlı şeyimi alacağım, maaşımı. O yüzden hani kabul edilebilir seviyeye geliyor zamla birlikte. Ama bu yıl için, bir sonraki yıl için geçerli pek değil. Sadece özel sağlık sigortasının olması güzel. Onun haricinde başka da bir şey Yok yani söylenebilecek. Ya ben metroyu arıyorum ama nerede acaba? Evet, metroyu buldum. Çok kullanıyordum ben burayı okula gelirken. Fakat hiç buradan gelmemiştim. Hep diğer taraftan gitmiştim. O yüzden birazcık karıştırdım, bilmiyordum burada olduğunu. Neyse. Öyle yani. Cuma günü bu arada benimle iletişime geçeceklerini söylediler. Hastaneyle birlikte görüşme ihtimalimin olduğunu söylediler. Hastaneyle de görüştükten sonra insan kaynaklarıyla ya da uzman doktorla birlikte sonrasında karar verilecek. 4 tane aday varmış. 4 tane aday içerisinden seçiliyormuşuz. Yani açık bir şekilde dedi ki en düşük fiyatı veren kişiye şey yaparız dedi, alırız dedi açık açık. Ben de yüksek bir fiyat verdiğim için, hatta şeyleri söyleyeyim ya, maaşları söyleyeyim. Bana teklif edilen 32, fakat benim istediğim 50. Evet, öyle bir uçurum var maalesef. Evet, hiçbir şey belli olmadan tekrardan geldim karşınıza. Arkadaşlarımla konuştum, dernekteki kişilerle konuştum. Ondan sonra tanımadığım insanlarla tekrardan özelden konuştum ve bir tane yazı hazırladım ben. Maaşımın şu kadar şu kadar olmasını istiyorum. Onun aşağısını kabul etmeyeceğim tarzında. Neden kabul etmemem gerektiğini, neden kabul edersem neler olacağını, işte kabul edersem neler olacağını, işte nasıl katkılar sağlayacağımı vesaire yazdım. Düşük maaş teklif edenlerin nasıl bir yol izleyeceğini, tepki vereceğini vesaire anlattığım bir yazı oldu. Daha sonrasında onu bir sadeleştirdim ve bir tane yazı haline getirdim. Fakat arkadaşlarımla birlikte konuştuktan sonra o mesajı atmama kararı aldım. Çünkü düşük ücretle başlayıp yani şu anda başlayıp başlamamam şey değil, belli değil bu arada. Sadece karar aşamasındayız. İlk görüşme oldu. İkinci görüşme olacak. İkinci görüşme de olmaya da bilir bu arada. İkinci görüşme olursa maaş daha çok konuşulacak. İnsan kaynaklarıyla konuşacağım. Her şey belirlenmiş olacak. Öyle. Şu anda nasıl bir tepki vermem gerektiği hakkında hiçbir bilgiye sahip değilim. Ne olacak bilmiyorum. Çok stresliyim. Size de anlatmak istedim. Şirkete hatırlatma mesajı attım ve başka bir adayla anlaştıklarını söylediler. Hayal kırıklığı, hayallerimin hepsinin suya düşmesi, evime yakın olan işi kaybetmek. Maalesef bu vlogun sonu iyi bitmedi. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.